Perşembe gününe kalbiniz dayanır mı? Hazır mısınız Müslümanlar? Perşembe sabahı melekler gelecek. Hazreti Muhammed sizi çağırıyor diyecek. Özlemiş sizi ey Müslümanlar. Allah'ın yarattığı bütün zamanlardaki Adem peygamberden beri yaratılmış bütün Müslümanlar Hazreti Muhammed'in cennetine gidecekler. Firdevs cennetine gireceğiz. Firdevs cenneti. Artık ondan başka bir cennet mi var ki? Firdevs cennetine gireceğiz Müslümanlar. Hazreti Muhammed Mustafa'yı senin beni benim seni gördüğüm gibi vallahi göreceğiz. Resulullah'la yüz yüze geleceğiz. Hazreti Peygamber'in misafiri olacağız. Resulullah Aleyhisselam kardeşlerim diyecek. Ey kardeşlerim hoş geldiniz. Hepsi buraya kadardı.